3. Herkese yeniden yeni bir video merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Piggy Chapter 10 neydi ya? Temple oynayacağız. Temple'ı. Diğer karakter Dogs. Başladı. Yok. Ben bu Robbie'yi çok seviyorum ya. Ben Robbie'yi bir de Chapter 10'daki Robbie var ya. Ben robotları çok seviyorum. Şimdi dersiniz ki bir gün bir şey olur, virüs girer, sana saldırırsa. Olsun. Ben onu düzeltmeye çalışırım. Bildiğim ben de robot sevgisi var. Şimdi dersiniz ki öyle sevgisi var mı? Var. O yukarıda. O. O. O yukarı, orta. Koş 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 koş. Yukarı birazdan bir bakacağım. Yanımda kediciğim var. Merhaba arkadaşlar. Canım kedim. Canım babam. Yanlış gidiyorsun sen de doğru gidiyormuş. Ortası o, yukarısı o. Ortası o, yukarısı o. En yukarısı da artı. Ortası o, yukarısı o, en sonu da artı. Kürek. Küreye bakınca aklıma şey geliyor. Hani Kitty'yi kurtarıyorduk ya. O geliyor aklıma.
Moru şimdi bulmam gerek. Moru bulmadan ilk önce yaptım. Mor buradaydı. Çok kolaydı. Bu arada ben orayı hesaplamayarak yapıyorum. Hesaplamayarak. Şarjım bitiyor. Fazla var ama olsun. Bir kere ben burada ölmüştüm. Her anahtarı açalım yani. Bunu da açacağım. Fıçı. Robi. Açılışı da böyle. Mum. Bu erimiş mum gibi. Altına da şey koymuşlar. Bir şey deneyeceğim. Burada bir yerde yanıyordu bu. Öyle olmuyormuş. Oldu bakın. Hop. Bala. Çok kolay. Easy peasy come on easy. You escape. Sen kaçtın. Şey ben burayı hatırlamıyorum.
What are you? Hani şey demiştim ya. Anlarsınız. Soru işaretli karakter demiştim videomda. Bu karakterin adını söylemiştim. Ama yine çıkar diye söylemeyeceğim. Baba bu çok kayıp. Chica niye eğiliyor? Bize bakmak için. Onu biliyorum. Burada poniye vuruyoruz sanıyoruz ama o zaman da bize vuracak diye kapatıyor orayı. Dünya diyeceğim de dünya olmaz. Evren diyelim.
Şey arkadaşlar, burada şeyin birazcık bir geriye alın. Tüyo yokken Bunny önümüzde, Doggy bir de Zizi vardı ya. Mesela Doggy bir de Bunny infected, yani infected'leri gösteriyor. O zaman siz de gerçekten infected mi? Infected videomdaki gibi. Zizi şey demiştim, ne diye. Hatırlamıyorum. Yani Zizi'nin bunda şey hastalığa yakalandığını anlıyoruz. Hasta olduğunu yani. Hastalığı değil, yakalandığını.
Çok kayıp. At çok güzelmiş. Bu hiç güzel değil.
Aa, şurada Mr. P yazıyor. Aa şey Zuzi mi Ziz Z mi Zu mu? Z mi Zuzi mi hatırlamıyorum. Aa, Chapter 11'i görebiliyorum. Kona konuşuyor. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Kedicim bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.